Türkiye'nin ilk milli savaş uçak gemisi T C G Anadolu, bir diğer deyişle havuzlu çıkarma gemisi, bin komando, elli tank, on helikopter, yedi savaş uçağı ve altmış zırhlı araç taşıyabilecek. Yapımı Tuzla'da Sedef Tersanesi'nin kuru havuzunda gerçekleştiriliyor. Çok maksatlı amfibi hücum gemisi T C G Anadolu suya indirildi. T C G Anadolu iki yüz otuz iki metre uzunluğunda yüz on dört bloktan oluşan yedi bin iki yüz elli dört gross tonluk, yüksekliği elli sekiz metre, bin yüz altmış beş metrekare gemi havuzu, bin sekiz yüz seksen metrekare hafif yük garajı var. Yakıt ikmali yapmadan Türkiye'den Amerika kıtasına gidip gelebilecek. Ayrıca altı iniş alanıyla bir uçuş rampasına sahip beş bin dört yüz kırk metrekare uçuş güvertesi ve dokuz yüz metrekare hangarı bulunuyor. Gemi bir tabur askeri gerekli araçlarıyla birlikte ana üs desteği olmadan kriz bölgelerine taşıyabilecek. En az otuz yatak kapasitesiyle gerektiğinde hastane gemisi olarak görev yapacak. T C G Anadolu havuzunda taşıyacağı araçlarla çıkarma operasyonlarına katılabilecek. Gerektiğinde deniz aşırı muharebe aracı olarak da kullanılabilecek. Geminin iki bin yirmi bir yılında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine girmesi planlanıyor.